Başkanlığı yapmak reisi kesmiyordu. Kesmiyordu reisi artık başkanlık, futbol falan. Üstelik mahallenin hacı amcaları, teyzeleri bahçeye kaçan topları da kesiyordu reisin. Reis ağlıyordu, ağlıyordu kesilen toplarına reis. Çünkü yeni bir top alacak parası yoktu reisin. Kesilen mübarek topa bakıyor, gözyaşları mübarek formasına ve yırtık kramponuna damlıyordu. Evet, reisin yeni bir top alacak parası yoktu. Bıkmıştı artık, nefret ediyordu fakirlerden de fakirlikten de. Çünkü o reisti, uzundu ve fakirdi. Sonunda kararını vermişti reis. Azmetmişti, ahdetmişti, kahretmişti ve fakirlikten yavaş yavaş kurtulup saraya doğru emin adımlarla yol almaya başladı reis. Beraber yola çıktı, tüm yol arkadaşlarını basamak olarak kullanıyor, teker teker satıyordu. Fakir insanları da yol, köprü diyerek, Batı'yı ve Avrupa ülkelerini ise demokrasi, hukuk, insan hakları diyerek kandırmayı başarıyordu reis. Çünkü o reisti, uzundu ve kurnazdı. Köprüyü geçene kadar önüne çıkan her engeli bin bir türlü yalan dolanla aşıyor. Gerektiğinde ayıya dayı, dayıya da hala diyordu reis. Enişteye elti, bacanağa görümce diyor, icabında halaya horon diyordu reis. Kafaya koymuştu reis. Çıkacaktı artık zirveye, tırmanacaktı en tepeye. Çünkü o reisti, uzundu ve hırslıydı. Nihayet artık hep hayalini kurduğu o 1200 odalı sarayındaydı reis. Her gün beyaz çayını yudumluyor, ejder meyveli somoti yiyor, filmlerdeki kötü adamlar gibi kahkahalar atıp tavuk budu ısırıyor, ey diye ona buna esip gürlüyor, çemkiriyordu reis. Ey diyordu reis, ey diyordu reis, ey. Reis, ey diyordu. Reisti diyordu ve eydi. Dünya lideriyim artık diyordu. Yer yer Amerika'ya ve Avrupa'ya kafa tutuyor ama sık sık da prompter'a bakmaktan boynu tutuluyordu reisin.
Artık köprüyü geçmişti ve güçlüydü reis. Astığı astık, kestiği kestik, çöktüğü de çöktüktü. Her yere çöküyor ama bir taraftan da elinin değdiği her yer tek tek çöküyordu reis. Ekonomi çöküyor, eğitim çöküyor, sağlık çöküyor, ahlak çöküyor. Kısacası koca ülke çöküyordu. Doğmamış kızından mektuplar alıyor, mezun olmadığı üniversitenin diplomasıyla ona buna hava atıyor, 128 milyar doları tek bir hamlede kaybedebiliyor, hazineyi adeta tek başına sıfırlıyordu reis. Dibini sıyırıyordu ülkenin, dibini sıyırıyordu ülkenin, halk kafayı sıyırırken. Reisti, uzundu, sıfırdı, sıyırdı. Kabına sığmıyordu reis. 1200 odalı sarayına sığmıyordu koca reis. Bir oraya bir buraya koşuşturup duruyor. Bazen Amerika'ya, bazen Rusya'ya yanaşıyor ama yine de bir çıkış yolu bulamıyordu reis. Bir söylediği diğerini, diğeri berikini, beriki ötekini tutmuyordu. Tutmuyordu. Çelişkiler yumağı içerisinde debelenip duruyordu koca reis. Reisti, kocaydı ve çelişkiliydi. Bir keresinde ilk kez sabah söylediğiyle akşam konuştuğu birbirini tutunca dağlar hayret ediyor, dolar düşüyor, küresel ısınma azalıyordu. Mars'ta yaşayanlar ise oh be hayat varmış diyordu. Kılıçdaroğlu hayret ediyor, İmamoğlu kahroluyor, Meral dizlerini dövüyor, Demirtaş demir parmaklıklara kafa atıyor. Davutoğlu yerli yersiz çocukları kulaklarından tutup havaya kaldırıyor, Babacan ise ağlıyordu. Eskiden hiçbir şey yoktu belki, fakirdi belki, yer sofrasında yemek yiyordu belki ama itibarı vardı. Ama şimdi o da yoktu, o da uçup gitmişti. 1200 odalı sarayı vardı, emrinde on binlerce paralı troll ordusu vardı. Milyarlarca doları, kilometrelerce uzunluğunda konvoyu vardı. Artık tek başına anayasaydı, kuraldı, kanundu, karundu ama itibarı yoktu. Yoktu itibarı. Evet reisti, bahtsızdı, itibarsızdı.
Evet, şu an arkadaşlarım uyarıyor sevgili izleyiciler, iftar vakti girmiş. Bugünlük Nihat Katipoğlu ile Devrik Cümleler Tarihi Şahsiyetler programını burada bitiriyoruz. Bir sonraki programda inşallah buluşmak üzere. Buluşmak üzere bir sonraki programda inşallah. Evet, hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kalın hoşça izleyiciler sevgili.